Tacirlere tüm mallarını akşama dek hazır edin dedim oğul. O kadar malı ne edeceksin?
Yavgullara göndereceğim.
Kiminle?
Yınal Bey.
Sen dur oğul. Ben konuşurum. Çalımı bırak hele İbrahim.
Çalımın alasını oğlun Alparslan satar abi. Var mı üstüme? Buyur, bir diyeceğin var.
Yabgulu beylerinden Göktaş.
Ne olmuş Göktaş'a?
Seni sever dinler biliriz. Ona teslim edilmek üzere mallarla yüklü bir kervan çıkacak yola. Başında sen olur isen
Ya az evvel Alparslan'ın reayanın önünde ettiği yetmedi. Şimdi de sen beni işe koyup kervan eminim yaparsın abi. Kime kimle ne gönderiyorsanız gönderin. Ben gidemem. Wow! Sen daha ne çıkarsın karşıma benim?
Seninle az konuşalım Yınal Bey.
Karnıma pusat çekerim, karşıma dikilirsin. Ticaret ederim, yolumu kesersin. Edepsizlik eden ahaliye gözdağı verirken hadsizin arkasında dağ olup sözümü yere serersin. Sen benden ne istersin Alparslan?
Saydıklarından hangisi olur iş ki? Karşında değil de yanında duralım Yınal Bey. Sultan hükmünü çiğnemekten, devleti müşküle sokup ahaliyi gücendirmekten öte ne iş yaparsın ki sen?
Hay benim arslandan arslan yeğenim. Sen obada aşık oynarken amcan atını kanat eyleyip baş alıp kelle verirdi. İmdi Melik Alparslan karşımıza dikilip bize doğruyu yanlışı belletir.
Beyliğine de, devlet için ettiklerine de kimsenin bir şey dediği yok. Ama şunu iyi bil. Yanlış yapan değil amcam, kardeşim, atam dahi olsa karşısında dururum ben.
Biz sana diş bilemiş ahalinin karşısına geçmişken sen sırtını kollayan amcanın karşısında durursun.
Kibir kuyusuna düşmüşsün sen yeğenim. Kendi yapıp ettiğini görmez olup etrafında kusur arar olmuşsun. Alparslan Bey tacirlerin canını aldı dediklerinde konduramadım. Ama şimdi daha iyi görürüm. O günahsızlara kıydığına kuşku duymam.
Ağzından çıkanı kulağın duysun Yinal Bey. Biz ne vakit günahsıza kılıç çekmişiz de şimdi çekelim.
Amcasına bile hürmet etmeyen Alparslan, onu her fırsatta yere çalmak için hatasını arayan Alparslan üç beş tacire mi acıyacak? Vaspurakan'daki hükmün kavi olsun. Surmara'daki ticaret yara alsın diye. Sen bunu da yaparsın. Şimdi adına ve devletimize sürdüğün kara lekeyi nasıl temizleyeceksin? Sen gayrı bunu düşün yeğenim. O yumruğu bana çok sıkar oldun Alparslan.
Bu yumruğu sana değil, bitmek bilmeyen körlüğüne sıkarım. Günahsız kimseye kılıç çekmedim, çekmem. Bunu sen de iyi bilirsin. Amca.
Sen bunca şeye rağmen aç gözlü tacirlerin karşısında dimdik durdun ama Alparslan gelip ne yaptı? Ha Yinal Bey? Ettiği yetmez gibi bir de işini gördürmek için sana Çağrı Bey'i gönderir. Öyle mi?
Öyle. Bilsem iyiydi. Ama ağabeyim konuşmaya geldiğinde öfkem dinmemişti daha.
İmdi dindi mi yani Yinal Bey? Yinal Bey, kendine gel. Gözünü aç ve sana ne ettiklerini gör. Koskoca Azerbaycan valisi İbrahim Yinal, Melik Alparslan'dan emir alacak, öyle mi? Yok. Alparslan, güveneceğin en son Ademoğlu'dur. Bunu böyle bilesin. Yapmadım dese de, iftiradır dese de, tacirleri de onun öldürdüğü muhakkak.
Yapmaz. Yapmamıştır.
Yapar.
Yapar. Senin yolunu kesip kervanını bozan Alparslan kendi menfaati için her şeyi yapar. Böylece duracak mısın Yınal Bey?
Ya ne yapayım?
Yarından tez yok git, Tekfur Grigor'la bizzat görüş. Senin Alparslan'ın biadına ihtiyacın yok Yınal Bey. Aksine istese de istemese de o sana biat edecek. Tekfur'a bu civarda tüm yetkinin sende olduğunu, anlaşma içinde, ticaret içinde sana gelmesi gerektiğini söyle. Bu topraklara hükmetmek Alparslan'ın değil, senin hakkın Yınal Bey. Tıpkı tüm Selçuklu mülkü gibi. Senin hakkın.